Başlıyorum. Düğün salonu, nikah, kına, çeyiz, elektronik eşya, beyaz eşya, mutfak, banyo, damadın kuaför masrafları, gelinin kuaför masrafları, gelinin kız kardeşinin kuaför masrafları, gelinin annesinin kuaför masrafları, bayramda gönderilecek olan kurbanlık koç, kurbanlık koçun boynuzlarına takılacak olan altın ve diğer harcamalar toplamda üç yüz seksen beş bin T L. Yani aslında sonuç belli. Eğer elinizde böyle bir liste varsa Kierkegaard'un da onun felsefesinin de bir önemi yok. Netice olarak evlenmemelisiniz.
Every day with you is magic.
Gel gelelim belki de böyle bir listeniz yok ya da maddi kaygılarınız yok. O zaman düşünsel, derin, felsefi açıdan evlenmenin olumlu ya da olumsuz taraflarını ele alabiliriz. Öncelikle Kierkegaard ya da onun felsefesi, hayatı hakkında detaylı bilgi vermeden doğrudan konuya girmeye niyetliyiz. Birçoğumuz Kierkegaard'un gençliğinde bir nişanlısı olduğunun, fakat bu nişanlısına aşk ve tutkuyla bağlı olmasına rağmen, nişanlı olmasına rağmen ayrıldığını biliriz. Neden ayrıldığı konusu çok daha derin bir konu olmakla birlikte bu ayrılığın Kierkegaard'un hayatında çok önemli bir yeri vardır. Nitekim bu hadiseden sonra filozof derin bir düşünme, tartışma sürecine girmiş ve bu tartışma sürecinin neticesinde de bize birçok eser bırakmıştır. Hatta kendisinin deyişiyle bir şeyler üretmişsem hepsi o ilk adımın sayesindedir diye yazmıştı. Yani bu ayrılık, bu nişan atma süreci Kierkegaard'a oldukça iyi gelmişti. Ve hatta konumuzla ilgili olan Ya ya da adlı o devasa eseri oluşturmasına sebep oldu. İlk olarak Ya ya da adlı eserin iki bölüme ayrıldığını söyleyelim. İlk bölüm A'nın, yani isimsiz bir e, karakterin düşüncelerinden oluşuyor. İkinci bölüm ise B'nin mektuplarını, burada B'den kastı Yargıç William adlı bir kişidir. Bu kişi ise A'daki karakterin tersine tamamen etik bir karakterdir. A estet, estetik bir yaşam tarzını ön plana çıkarmakla karşımıza çıkar. B'deki Yargıç William ise tamamen etik karakterdeki bir yaşam tarzını sembolize etmektedir. Peki A ve B kişiliklerinin yaşam tarzları nasıldır? Bu estet ya da etik kişilikler nedir?
Bilindiği üzere Kierkegaard'a göre yaşam tecrübesinin üç farklı aşaması vardır. Bunlardan ilk aşama estetik bir yaşam tarzıdır. İkinci aşama etik bir yaşam tarzıdır. Üçüncü aşama ise dinsel bir yaşam tarzından oluşmaktadır. Ya ya da adlı eserde evliliğe ve kalıcı uzun ilişkilere karşı çıkan A karakteri ve aynı zamanda Baştan Çıkarıcının Günlüğü adlı eserinde yine o çapkın karakter imajını karşımıza çıkartan Johannes adlı kahraman tamamen estetik yaşam tarzına sahip kişilerdir. Estetik yaşam biçimi ise bir aşk, dolayımsızlık, duygusallık, dürtüsellikle sembolize edilmektedir. Bir diğer deyişle estet kişilikler yaşamda imgelemselliği, dürtüselliği, hazzı, duyguyu arayan ve coşkuyu arayan kişiliklerdir. Hayattaki öncelikli amaçları önem verdikleri hazları, tutkuları, coşkuları tatmin etmektir. Bu yüzden etik ya da dini inanç çerçevesinde hareket etmezler. Özgürlüklerine oldukça düşkündürler. Hatta onların kendi özgürlükleri kendi varoluşlarının bir ifadesidir. Bu yüzden aslında her seçim bir kaybediştir diyerek seçim yapmayı dahi reddederler. B karakteri yani Yargıç William adlı karakter ise doğrudan etik bir yaşam tarzının e, temsilcisidir. Estetik varoluş aşaması e, anlık azların peşindeyken etik yaşam tarzı daha çok sonsuza, evrensele ulaşma eğilimindedir. Toplumu ve ahlakı oluşturan değerlere önem verir. Etik yaşam tarzına sahip karakterler için sorumluluklarımızdan kaçmak gereksizdir. Tam tersine sorumluluklarımızı üstlenip ona göre yaşamamız gereklidir. Bu noktada etik aşama aşk, bağlılık, sadakat gibi kavramlarla sembolize edilmektedir. Ya ya da adlı kitapta ise Yargıç William ya da B karakteri Evliliğin Estetik Geçerliliği adlı bölümde A'daki estetik estet karakteri eleştirmektedir. Kısacası bir başka deyişle B karakteri ya da etik karakter işine, eşine, dostluklarına, arkadaşlıklarına bağlılıkla, sadakatle yaklaşan, toplumsal değerleri, ahlaki değerleri önemseyen bir yaşam tarzına sahiptir. Bu noktada zaten iki tür, zikrettiğimiz iki tür yaşam tarzının birbirlerine karşıtlık beslediğini görmüş olduk. Peki gelelim bizim asıl sorumuza. Evlenmeli miyiz, evlenmemeli miyiz? Bu iki farklı görüş bize ne diyor?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basma.
İlk bölümde kesinlikle evlenmemeliyiz diyoruz. Peki neden? Bu bölümde estet kişiliğin düşüncelerini aktaracağız. Yani A, ya ya da'daki A kişiliğinin, A karakterinin, baştan çıkarıcının günlüğündeki Johannes karakterinin fikirlerinden bahsedeceğiz. Evet, estet kişilik bize evlenmememiz gerektiğini söylüyor. Çünkü ona göre ideal ilişki heyecan verici olan ve yeni olan ilişkidir. Heyecan verici ilişki sonuçta uzun sürmemelidir. Bununla birlikte estet kişiliğin bahsettiği aşk tensel bir hazdır ve sonlu olandır. Romantik ya da erotik aşka karşılık gelen bir aşk türüdür. Ona göre uzun ilişkiler, uzun süren ilişkiler aşkı da öldürmektedir, romantizmi de öldürmektedir, erotizmi de öldürmektedir. Bu noktada Kierkegaard'a hak vermeliyiz. Nitekim insanın en çok arzu duyduğu, en çok kendi içinde en çok tutku uyandıran şeyin ulaşılması en zor olan şey olduğunu biliriz. Aynı şey ilişkiler içinde geçerlidir ve neredeyse birçoğumuzun, hepimizin yaşadığı bir durumdur bu. Ve öte yandan gerçekten insanda en çok etki bırakan şey de budur. Bir hocamın deyişiyle en çok tat verdiğin anda yedirmeyi bırakmalısın kendini. Yoksa nasıl kalıcı olabilirsin ki? Bu bağlamda estet kişi arzularının, hazlarının peşinde koşan, bir zevkten diğer zevke ulaşmaya çalışan bir kişilik türüdür. Buna rağmen Kierkegaard'a göre estetik tarzdaki bir ilişki, etik tarzda olduğu gibi sahte gösterişlerden, sahte sevgi sözcüklerden arındırılmış bir ilişkidir. Daha gerçektir, daha tutkuludur. Bununla birlikte gizemli bir tarafı vardır. Çünkü keşfedilmeyi bekleyen bir ilişki türüdür. Filozofa göre bu süreç, bu keşfetme süreci, bu haz tutku süreci, tanıma süreci aynı zamanda yaratıcılığı da beraberinde getirmektedir. Nitekim aşk karşı taraf direndikçe güzeldir. Eğer bir teslimiyet varsa bu sıkıcı bir hale bürünür. Aynı zamanda alışkanlığa ve güçsüzlüğe dönüşmektedir. Estet kişilik ilişkideki dirençten zevk alır. Ulaşmaya, çabalamaya gayret eder. Bu yönüyle estet kişilik estetik aşkı etik olana tercih etmektedir. Ya ya da adlı eserin en etkileyici ama biraz da sıkıcı bir bölümüne geliyoruz. Yargıç William'ın ya da B adlı karakterin düşüncelerine. Daha genel bir deyişle etik yaşam tarzının ya da etik kişiliklerin evliliğe dair güzellemelerine. Bu noktada evlenmeliyiz diyoruz. Peki neden? Yargıç William'da yani etik kişilikte evlilik etik, dini bir şekilde ele alınmıştır. Etik kişiliğe göre evlilik öncesi aşk ahlaki ve dini açıdan zayıf bir aşk türüdür. Evlilikteki aşk ise bu iki temel üzerine kuruludur ve en önemlisi de teslimiyeti içermektedir. A kişiliğinin teslimiyete, sadakate, bağlılığa karşı olduğunu dile getirmiştik. Etik kişilik bu tür özgürlüğün, bu tür tutkunun, bu tür hazzın insanı umutsuzluğa sürükleyeceğini dile getirir. Ve hatta bu tür yaşam tarzının umutsuzluğun pençesinde can çekişeceğini, mutsuzluğun pençesinde can çekişmeye neden olacağını söyler. Ona göre tutkuların tatmin edilip yeni tutkular aranması ve bu döngü sürekli tekrar eden bu döngü insanı, insan yaşantısını beyhudeliğe sürükler. B'ye göre bir evliliğin içinde olmak bir insana verilebilecek en güzel ödevlerden biridir. Hatta evlilik ne aşkı ne de erotizmi ne de romantizmi öldüren bir kurumdur. Etik yaşamda etik birey aşkın erotik çekiciliğiyle bir ilişkiye başlar ve evlilik yaşantısında bunu sürdürmeye devam eder. Hatta zamanla evlilikle onu korumayı da taahhüt etmektedir. Yani etik aşamada aşk yok olmaz, sadece kabuk değiştirir ve hatta belki de gelişebilir. Tanrı'nın, toplumun ya da ailelerinin gözü önünde ilan edilen bu aşk ve evlilik iki aşığın erotik, romantik ilişkisini daha ruhani bir boyuta sürükler. Etik kişiliğin evliliğe bakış açısındaki en kritik nokta ortak bilinç üzerinedir. Evlilik evlenen kişilere bir ortak bilinç bahşetmektedir. Bu paylaşılan ortak bilinçte her duygu, her düşünce daha yüksek bir anlam kazanır. İlk aşktaki keşfetme duygusu evlilikte sona erer. Ancak bu keşfetme duygusu yerini anlama duygusuna bırakır. Karşımızdaki kişinin düşüncelerini, fikirlerini, yaşam tarzını, karakterini, davranışlarını anlamaya bırakmaktadır. Bu da o kişiyi tanımaya yönelik bir tutku ortaya çıkarır ve doğal olarak insan sürekli gelişip değiştiği için bu tutku da daim olacaktır. Bir başka deyişle ilk aşktaki romantik, erotik tutku yerini evlilikte anlama, anlaşılma tutkusuna bırakır. Bu anlama, anlaşılma tutkusuyla birbirlerini gözlemleyen çift zamanla kolektif, müşterek bir bilince sahip olur. Neticede ortak bir güç oluşturulur, ortak zevkler için zemin hazırlanmış olur. Bu da sonsuza dek birlikte yaşadılar cümlesinin ardından doğan birlikte yaşamışlık ve birlikte yaşanılacak bir dünya üzerine kuruludur. Kierkegaard'un evlilikten, evlilikteki ortak bilinçten kastı da budur. İnsan bilincinin tek, biricik ve aşılamaz değil de etkileşimli ve paylaşıma müsait olduğudur. Kolektif bilinç, müşterek bilinç dışındaki diğer bir etmen, evlilikteki en önemli diğer bir etmen de açıklık, dürüstlük ve paylaşımdır. Estet kişiliğin gizliliğe, gizemliliğe önem verdiğini, hoşnutluk duyduğunu söylemiştik. Etik anlayışta ise gizlilik yoktur. Her şey apaçık ortadadır ve dürüstlük hakimdir. Hatta Yargıç William, yani B karakteri, yani etik karakter, eğer bir kişinin paylaşamadığı sırları, söyleyemediği gizleri varsa o kişiyle evlenilmemesi gerektiğini tavsiye etmektedir. Müşterek manevi bir bilinç kurmanın yolu Dürüstlükten, açıklıktan, şeffaflıktan geçmektedir. Bu kolektif bilinç oluşunca zamanın akışı ve zamanın akışı içerisinde iki insanın birlikte vakit geçirmesi bu kolektif bilincin bir tür zeminini oluşturmuştur. Aslında zaman içerisindeki bu tür birliktelik bir tür tekrarlamadır. Kişi bir dairesel çember içerisine girmektedir ve orada sürekli aynı çemberin içerisinde hareket eder. Estetik kişinin deyişiyle erotizm, romantizm, coşku, tutku o dairenin içerisinde ölmüştür. İlk aşktaki o orijinal hisler tekrardan elde edilemez. Fakat burada önemli olan bu o ilk orijinal hislerin yerine neyin inşa edildiğidir. Evet, romantik, erotik aşkın ilk hazları yeniden elde edilemez. Fakat onlar hep bir hafızada duracaktır. Aynı zamanda hafızada durduğu ölçüde de genişleyecek ve etkisi de artacaktır. Peki William'a göre neden evlenilir? İnsanlar neden evlenir? William'a göre, yani etik kişiliğe göre bir insan evliliğin bütün nedenlerini hesaplayıp, düşünüp ondan sonra evlenmeye karar verdiyse o kişi evlenmemelidir. Çünkü ne kadar çok neden varsa o kadar az aşk vardır. Ve her ne sebepten evleniliyor olursa olsun en temelinde tek bir neden vardır. O da karşıtların birliği içerisinde bir uyuma sahip olma isteğidir. En nihayetinde Kierkegaard'un etik kişiliğe, yani evliliğe yatkın olduğunu, evlilik düşüncesine yatkın olduğunu söylememiz gerekir. Hatta kendisi bir eserinde şöyle yazmıştır. Kişinin ömür boyu bekar olarak kalması yararlı olmasa da bir süre bekar kalması iyidir. Nitekim karşıt durumda, yani estet yaşam tarzında zevkler sürekli tekrar edecek, bir döngü içerisine girecek ve bu da insanı karamsarlığa ve bıkkınlığa sürükleyecektir. Bıkkınlık, can sıkıntısı, umutsuzluğa dönüşecektir. Umutsuzluk da bilindiği üzere zaten Kierkegaard'un felsefesinde ölümcül bir hastalıktır. Kişi bu umutsuzluktan, ölümcül hastalıktan kurtulabilmek için bir sonraki aşamaya geçmelidir. Bir sonraki aşamaya sıçramalıdır. Bu da etik aşamadır. Etik aşamaya ulaşan bireyler, ahlaki bir yaşam tarzına geçen bireyler ise bunu evlilikle taçlandırır. Doğal olarak buradan Kierkegaard'un düşüncelerinin biraz daha evliliğe, etik yaşam tarzına yakın olduğunu söyleyelim. Ve bir başka nokta da Ya ya da adlı eserde tam olarak kesin bir sonuç söylenmez. Dediğimiz gibi B'nin, yani etik kişiliğin fikirleri biraz daha ağır basmaktadır ama Kierkegaard bu eserinde tamamen şu sonuç doğrudur diye bir kelam etmez. Hatta benim de çok sevdiğim bir paragrafta şöyle der. Evlen pişman olursun, evlenme ondan da pişman olursun. Evlen ya da evlenme ikisinden de pişman olursun. Evlenirsin ya da evlenmezsin, ikisinden de pişmansın. Bir kıza güven pişman olursun. Bir kıza güvenme ondan da pişman olursun. Bir kıza güven ya da güvenme ikisinden de pişmansın. Kendini as pişman olursun. Kendini asma pişman olursun. Kendini asarsın ya da asmazsın, ikisinden de pişman olursun. İşte beyler, size yaşam bilgeliğinin özü.
Sonuç olarak e, Kierkegaard'ın görüşünde ya da Ya ya da adlı eserde ağır basan taraf evlilik tarafıdır, evlenmeliyiz tarafıdır. Nitekim daha önce de söylediğimiz gibi haz, tutku, coşku odaklı bir yaşam tarzının sonuçları depresyon, melankoli ve umutsuzluktur. Yaşam, daha doğrusu sağlıklı bir yaşam, bireyden daha fazlasını talep etmektedir. O halde aramızda bir yerlerde estet kişilik varsa korku ve titreme ile bir sonraki sıçrayışını yapmalı, estet olanı aşıp etik kişiliğe ulaşmalı. Nitekim Seneca'nın da dediği gibi hazza üstün gelen acıya da üstün gelir.
Every day with you is magic. Every kiss is better than the last.